Ben Büşra Elvanoğlu, ajanda ile günün gelişmelerini aktarıyorum. Dünyada bitkisel yağ üretiminde ilk üç arasında yer alan gerek insan gıdası, gerek hayvan yemi ve gerekse toprağı azot yönünden zenginleştirmesi bakımından çok önemli bir yağ bitkisi olan yer fıstığında hasat Adana'da başladı.
Türkiye'nin yer fıstığı üretiminin yarısını karşılayan Adana'da ova kesiminde birinci ürün olarak ekimi yapılan yer fıstığında hasat dönemi yaşanıyor. İlk hasatların yapıldığı Karataş ilçesinde fıstık sökümünün yanı sıra söküm sonrası kurumaya bırakılan ürünler patozlama işleminden geçiriliyor. Bitkisel yağ kaynağı olarak üretilen yağlı tohumlu bitkiler arasında üretim miktarı açısından dördüncü sırada yer alan yer fıstığında geçen yıl Türkiye İstatistik Kurumu verilerine göre iki yüz otuz dört bin ton olan üretimin yüz on altı bin tonunu Adana üretti.
İlimizde yer fıstığı yaklaşık iki yüz otuz beş bin dekarda gerçekleşmekte. Bundan da yüz bin tonun üzerine bir rekolte beklenmektedir. Dekara ortalama dört yüz kilogram ve üzeri bir verim elde edilmektedir. Yer fıstığı genel olarak hem çerezlik hem de yağlık olarak kullanılmakta. Evlerde yemeklik yağ olarak da yeni yeni piyasada kendini göstermektedir. Yer fıstığı aslında tüm yağlık bitkilere nazaran daha e, yüksek yağ oranına sahiptir. yüzde kırk ile altmış oranına kadar yaklaşmakta. Bizim ilimizde üretilen yer fıstığında yüzde elli iki civarında yağ elde edilmektedir. Yer fıstığının e, çerezlik ve e, hayvan yemi olarak da posasının kullanılması bölgemizde giderek artmaktadır. E, içeriğinde özellikle yağ oranının yüksek olmasının yanında protein ve karbonhidrat yönüyle de zengin bir üründür. Yer fıstığı hasatı özellikle e, güney ilçelerimizde e, Türkiye'nin en erken hasatı başlamaktadır. Karataş bölgesinde şu an hasatlarımız başladı. E, fiyatlar da e, tabii yeni oluşmaya başladı. Şu an yirmi dört yirmi beş lira seviyesinde seyretmekte. Bu da çiftçimiz için memnun edici bir fiyat.
Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde sürücüsünün kontrolünü yitirdiği çimento yüklü tır bariyerleri yıkarak savruldu. Tırda sıkışan, ağır yaralanan sürücü araçta çıkan yangından çevredeki vatandaşların alevi söndürmesi sonucu kurtuldu.
Antalya'nın Döşemealtı ilçesinde sürücüsünün kontrolünü kaybettiği çimento yüklü tır bariyerleri yıkarak bankete savruldu. Ters dönen tırda sıkışarak ağır yara alan sürücü araçta çıkan yangından çevredeki vatandaşların alevleri söndürmesi sonucunda kurtuldu. Olay yerine gelen itfaiye ekipleri yaralıyı sıkıştığı yerden çıkardı. Sağlık ekiplerinin ilk müdahalesi sonrasında sürücü hastaneye kaldırıldı.
Antalya'da çok büyük tır kazası.
Lübnan'da doğan ve Suriye'den geçerek Hatay'dan Akdeniz'e dökülen Asi Nehri yine su sümbüllerinin istilasına uğradı.
Hatay'da Asi Nehri'nin bazı kısımları su sümbülleriyle kaplanırken nehirde bulunan su sümbülleri koparak Samandağ sahilini kirletti. Lübnan'da doğan ve Suriye'den geçerek Hatay'dan Akdeniz'e dökülen Asi Nehri yine su sümbüllerinin istilasına uğradı. Geçtiğimiz yıl nehrin büyük bir bölümünü kaplayan su sümbülleri bu yılda nehrin yüzeyini tekrar kaplamaya başladı. Özellikle Samandağ ilçesine bağlı Tekebaşı mahallesinden geçen bölümde nehir suları tamamen sümbüllerle kaplandı. Nehir içerisinden kopan su sümbülleri Samandağ sahiline vurarak kirliliğe neden oldu.
İnşallah. Yengeç eşeğine benziyor. Gördüğünüz gibi her tarafı kaplamış durumda. Ee, şeyden bahsedeyim. Şu su sümbülleri yaklaşık sekiz on yıldır bizim Asi Nehri'nde bulunuyor. Su sümbülleri çok hızlı üreyebilen, çoğalabilen bir tür. İstilacı bir tür diyebiliriz. Fakat ben biraz araştırdım ve bunların, su sümbüllerin daha doğrusu çok faydalı olabileceği kanaatine vardım. Başka yerlerde, yani başka ülkelerde arıtma malzemesi olarak kullanılabiliyor. Tekstilde, kağıt sektöründe ham madde olarak kullanılabiliyor. Aynı zamanda e, su sümbüllerini biz e, değerlendirebilsek, e, örme, sepet, şapka, hasır şeklinde değerlendirebiliriz. Bununla ilgili bir projemiz var. E, projemizi geliştirip ilerleyen zamanlarda e, projeyle karşınıza çıkacağız inşallah.
Mersin'in Silifke ilçesinde kilosu yirmi beş ila otuz lira arasında satılan keçi boynuzu hırsızların gözdesi oldu. Bir harnup işletme fabrikasına giren hırsızlar beş dakikada yirmi bin liralık harnupu kamyonete yükleyip kayıplara karıştı.
Mersin'in Silifke ilçesinde kilosu yirmi beş ila otuz lira arasında satılan keçi boynuzu hırsızların gözdesi oldu. Bir harnup işletme fabrikasına giren hırsızlar beş dakikada yirmi bin liralık keçi boynuzunu kamyonete yükleyerek kayıplara karıştı. Olayla ilgili bir kişi gözaltına alındı jandarma tarafından. Jandarmanın şüphelinin ifadesi sonrasında yapmış olduğu araştırmada şüpheli mahkemeye sevk edilirken mahkeme tarafından tutuksuz yargılanmak üzere serbest bırakıldı. Jandarma diğer dört kişiyi arama çalışmasını devam ettiriyor.
Bizim burada pekmez tesisimiz var. Harnubu alırız, e, işleriz, kırarız, un yaparız, çekirdeğini ayırırız. E, harnup da değerli, yani yirmi beş otuz lira civarında olduğu için hırsızlardan aciziz. Hırsızlar çalıyor, vatandaş aciz. Bizim burada sabahın erken saatlerinde e, dört kişi geldi. Harnubumuzu bir ton civarında çaldılar. Ondan sonra bir kişi e, ifadeye çağrıldı. Serbest bırakıldı. Böyle bunlardan kurtulmak için e, biz yardım istiyoruz. Yani bir ton civarında harnubumuz gitti fakat üç yüz kilo civarında geri geldi. Bizim bayağı bir e, zararımız var.
Ne kadar maliyet?
Yani yedi yüz elli kilo, yani yirmi milyar civarında zararımız var bizim. Yani bunun e, karşılanmasını arz ediyoruz yani. Vatandaş da kurtulmasını istiyoruz. Hırsızların yakalanıp e, vatandaş da bu ızdıraptan kurtulmasını istiyoruz.
Mersin'in Erdemli Devlet Hastanesi'nde kendisini morg görevlisi başta olmak üzere çeşitli birimlerde çalışıyormuş gibi gösterip bir süre görev yapan kişi güvenlik personeli tarafından yakalanıp polise teslim edildi.
Mersin'in Erdemli Devlet Hastanesi'nde kendisini morg görevlisi olarak başta olmak üzere çeşitli birimlerde çalışıyormuş gibi gösterip bir süre hastanede görev yapan kişi güvenlik personeli tarafından yakalanıp polise teslim edildi. yirmi iki yaşındaki kişi ifadesinde hastanede çalışmanın nasıl bir şey olduğunu merak ettiğim için böyle davrandım dedi. yirmi iki yaşındaki A C D kendisine hastanede çalışıyormuş süsü verdi. İlk önce kendini bir kurumdan görevlendirilmiş morg görevlisi gibi tanıttığını ileri süren şahsın bir süre morgda çalıştığı, daha sonra hastanenin acil servisinde stajyer ve diğer kısımlarda da hastane personeli gibi çalıştığı belirlendi. Durumun diğer hastane personeli tarafından fark edilmesi üzerine kişi güvenlik görevlileri tarafından yakalandı. Yakalanan kişi polise teslim edildi. Suç oluşturacak bir olaya karışmadığı belirlenen ve polis merkezine götürülen kişi hakkında gerekli yasal işlem yapıldı, ardından savcılık talimatıyla serbest bırakıldı.
Niğde'de Aladağların en yüksek zirvelerinden biri olan Kaldı Zirvesi'nde yoğun sis nedeniyle yolunu kaybeden dağcı ekiplerin on saatlik çalışması sonrasında kurtarıldı.
Niğde'de Aladağların en yüksek zirvelerinden biri olan Kaldı Zirvesi'nde yoğun sis nedeniyle yolunu kaybeden dağcı ekiplerin on saatlik çalışmasıyla kurtarıldı. Çamardı ilçesindeki Aladağların en yüksek zirvelerinden biri olan Kaldı Zirvesi'ne tırmanan elli bir yaşındaki dağcı Metin A, dün gece yoğun sis nedeniyle yolunu kaybetti. Durumun yetkililere haber verilmesi üzerine bölgeye AFAD ve Jandarma Arama Kurtarma J A K ekipleri sevk edildi. Ekipler on saatlik çalışma sonucunda dağcıya ulaştı. Genel sağlık durumu iyi olan dağcı bölgeden aşağıya indirilerek kontrol amacıyla hastaneye götürüldü.
Osmaniye'nin Toprakkale ilçesinde akaryakıt yüklü tankerin tıra arkadan çarpması sonucu meydana gelen kazada tanker sürücüsü hayatını kaybetti.
Osmaniye'nin Toprakkale ilçesinde akaryakıt yüklü tankerin tıra arkadan çarpması sonucu yaşanan trafik kazasında tanker sürücüsü hayatını kaybetti. Kaza sonrası tankerden sızan akaryakıt alev alırken yangın itfaiye ekiplerince söndürüldü. Kaza Toprakkale ilçesi otoyol çıkış turnikeleri civarında yaşandı. Adana'dan Gaziantep'e giden Bilal Cılcır idaresindeki akaryakıt yüklü tanker, sürücüsü ve plakası öğrenilemeyen aynı yönde seyreden tıra arkadan çarptı. Çarpmanın şiddetiyle tankerin ön kısmı hurdaya dönerken tankerden sızan yakıt da kısa sürede alev aldı. Kısa sürede olay yerine gelen itfaiye ekipleri alevlere müdahale ederken sağlık görevlileri de tanker sürücüsü Bilal Cırcır'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Yangın itfaiye ekiplerince söndürülürken tanker sürücüsünün cansız bedeni Osmaniye Devlet Hastanesi morguna kaldırıldı.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Gülnar'da yer alan kız öğrenci yurdu ve konuk evi ile merkezde bu yıl hizmet verecek olan erkek yurdu için başvurular yirmi dokuz Ağustos tarihinde başlıyor. Detaylar haberimizde.
Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin Gülnar'da yer alan kız öğrenci yurdu ve konuk eviyle merkezde bu yıl hizmet verecek olan erkek yurdu için başvurular yirmi dokuz Ağustos tarihinde başlayacak. Başvuruların mersin nokta bel nokta tr ve Teksin üzerinden online olarak alındığı yurtlar için son başvuru tarihi on iki Eylül. Yurt başvuruları için detaylı bilgi Alo yüz seksen beş Teksin üzerinden de alınabilecek.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Sosyal Hizmetler Dairesi Başkanlığı'na bağlı olan Gülnar Kız Öğrenci Yurdumuz ve konuk evimizde bu yılda hizmet vermeye devam edeceğiz.
Ayrıca Mersin merkezde yeni açılacak olan yüz yirmi kişilik erkek öğrenci yurdumuzda da hizmet vermeye başlayacağız. Başvurularımız yirmi dokuz Ağustos ile on iki Eylül tarihleri arasında Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin web sayfasından ve Teksun uygulamasından online şeklinde yapılacaktır. Başvurular bittikten sonra evrak teslimi için incelemeler yapılıp öğrencilerimizle iletişime geçilecektir.
Mersin Halciler Derneği Başkanı Münir Şen, İçel T V ve Sun T V'de ortak yayınlanan Hayalimdeki Vergi programına konuk oldu. Burada konuşan Şen, üreticinin içinde bulunduğu sıkıntılı süreçten haldeki fiyatlara, market ve pazarda fırlayan fiyatlardan tüketicinin durumuna kadar son dönemlerdeki sorunları ve taleplerini anlattı.
Sektörün tüm paydaşları şikayetçi. Üretici şikayetçi, halcı şikayetçi, tüketici şikayetçi, ilgili bizi yönetenler şikayetçi. Bu işten mutlu olan kim? Mutlu olan kimse yok. Herkes şikayet ediyor. Ama çözüm noktasında kimse de elini taşın altına koymuyor. Üretimi planlamadığımız müddetçe biz bunları sadece konuşuruz. Biz sebeplerden çok sonuçları tartışan bir milletiz. Etiketteki fiyatlar biraz yükseldiği zaman çözüm üreteceğimiz yerde sorunu birilerine paslayarak çözdüğümüze inanıyoruz. Sorunlardan kaçarak biz bu işi çözemeyiz. Yapacağımız şey ilk önce bir üretim planlaması yapmak. Planlamadığınız şeyi yönetemezsiniz. Sadece şikayet edersiniz. Çok üretirseniz ucuz satarsınız, üretici üretimden koparırsınız. Üretmeseniz fahiş fiyatlarla karşı karşıya kalırsınız. Maalesef iki bin on birde çıkan bir hal yasası bir serbestlik getirdi. O günkü market lobisi çok güçlüydü. Bir sipariş hal yasasıyla halleri bypass ettiler. Dediler ki ya siz halleri aradan çıkarın, biz direkt üreticiden alalım, nihai tüketiciye ucuz ürün verelim. Biz bunun böyle olmadığını çok kez ifade ettik. İnanın dokunmadığımız bir merci yok, gitmediğimiz, çalmadığımız kapı yok. Çok fazla lobi yapıyoruz, çok fazla mücadele ediyoruz ama ulusal basında maalesef yer bulmuyoruz. Eğer biz bu sorunu çözmek istiyorsak ülke olarak bir tarım politikasına acil ihtiyaç var. Komisyoncuların bu işin sebebinin olması imkanı yok. Çünkü biz halde satılan fiyatın yüzde sekiz hizmet bedeli alırız. Eğer tüketici fiyatlarına baz alırsanız o da yüzde iki buçuk, yüzde üç yapar ve bu da çok komik bir rakam. Ama burada asıl şu: bir, üretim maliyetlerinin artması, maliyetler artıyor. İki, ambalajma, ambalaj maliyetleri artıyor, hizmet Hizmet e, aldığımız işçilik maliyetleri artıyor, nakliye artıyor, navlun artıyor, vergiler artıyor, e, depolama, soğuk hava şeyler artıyor.
Depolama, soğuk hava deposu.
Bugün siz bunların fiyatını düşürmediğiniz müddetçe sadece şikayet edersiniz. Gübrenin, ilacın, tohumun, elektriğin, akaryakıtın yüksek olduğu bir yerde sen pahalıya üretip ucuza satamazsın. Ancak doğru fiyata üretip doğru fiyata insanlara ulaştırmak lazım. Kamuoyunda ciddi bir bilgi kirliliği de var. Tarlada bir lira, so markette on lira. Bunun maliyetini beraber hesaplayalım. Gelin bugün Mersin özelinde söyleyeyim. Bir tarlaya veya bahçeye, seraya gidelim. Beraber bir ürünü topar, toplayalım.
Örnek verirse verelim daha iyi olur.
Domates, domates.
Sıfır maliyetli olsun ki daha özel bir şey olmuş olur.
Yani ücretsiz, halk deyimiyle beleş bir ürünü alalım, yolculuğunu hesaplayalım.
Evet. Evet.
Bugün Edirne'den Kars'a, Ankara'ya, İstanbul'a bir metropole git.
Önce Mersin'dekini yapalım, sonra İstanbul'a örnek verelim.
Buradan, hayır buradan aldık bu ürünü. Neticede oraya ulaştırmamız lazım. İnsanlara ulaştırmamız lazım.
Ulaştıralım.
İstanbul'daki bir market rafı veya pazarcı tezgahına ulaşmasının maliyeti dört T L'den aşağı değildir. dört T L. Bugün biz örtü altı ürünün üretim maliyeti beş T L İbrahim Bey. Diğer ürünlerin açık üretilen ürünlerin maliyeti üç buçuk dört T L. Peki işçilik maliyeti, ambalaj, hepsini, hepsini koyduğun zaman sekiz on lira yapıyor zaten.
Raf ömrü kısa ve uzun olanlarının maliyetleri de artar. Fide maliyetleri.
Oraya gittiği zaman ister istemez oradaki e, halcı da üzerine yüzde beş, yüzde on kar marjı koyuyor. Pazarcı aldığı zaman yüzde yirmi, yüzde otuz bir kar marjı koymak zorunda. Yani buradan beleş aldığınız bir ürün İstanbul'da on liraya satıldığı zaman bu çok makul aslında. Ama üretici ayağında üretici emeğini karşılanamıyor. Son yirmi yılda üreticiye verilen destek Cumhuriyet tarihinde verilmedi. Bunun altını çizmek istiyorum. Ama son yirmi yılda da çiftçinin borcu iki milyardan yüz altmış milyar T L'ye ulaştı. Bu kadar desteğe rağmen bu kadar bu çiftçinin borcu artıyorsa, iki milyon olan üreticimiz beş yüz bine düşüyorsa demek bir yerde bir yanlış var. Destekte denetim mekanizması yok.
Evet.
Denetlenmiyor. Adil dağıtılmıyor.
Destek vermiş olursa kar eder.
Evet.
Kar etse sayı artar.
Biz, aslında biz tarım sektörünün hiçbir desteğe ihtiyacı yok. Bizim tek ihtiyacımız olan şey sadece doğru bir planlama.
Evet. Bunu hep söylüyorsunuz.
Hep söylüyoruz çünkü çözüm burada. Ve on beş gün önceydi Tarım Bakanlığı Mersin ziyaretinde bunu defalarca dile getirdi. Demek ki doğru yoldayız. En azından anlamalarına vesile olduk. İnşallah en kısa zamanda da çözerler.
Evet.
Çünkü bu sektörün kurtuluşu üretim planlaması. Ya bugün domates özelinde örnek verecek olursa iç tüketimimiz belli.
Sevgili hocam, şu anda arka planda domates üreticide iki lira, markette on iki lira.
Şimdi, şimdi İbrahim Bey, şimdi Mersin halinde bugün işlem gören domates üç T L ile beş T L arası.
Bu doğru değil mi?
Ortalama dört T L dediğin zaman bunun dört T L'de işte maliyetleri var. Alan bu ürünü götürüp marketçisi olsun, pazarcısı olsun, tüccarı olsun bunu götürdüğü zaman bir metropole dört T L'de maliyeti var. dört liraya aldığı malın dört T L'de maliyeti olduğu zaman sekiz lira. Orada bir vergi yükü de biniyor buna. Şimdi on liraya domates pahalı değil. Nihai tüketici. Buna on liraya ulaşabiliyorsa bu çok makul.
Ama üretici de karşılığını almamış oluyor.
Şimdi üretici de karşı işte sıkıntı burada zaten. İşte diyoruz ki planlayalım ki hem üretici emeğinin karşılığını alsın, doğru ürünü doğru maliyetle üretsin, doğru maliyetle de nihai tüketiciye ulaşsın. Herkes mutlu olsun. Bu üreticinin tercihine bıraktığı zaman üretici kendi tercih ve yöntemleriyle olacak bu işi çözemez. Bu bir devlet politikası olması lazım.
Konya'nın Ereğli ilçesinde oyun oynamak için arkadaşlarının yanına giden sekiz yaşındaki Umut Ünlü sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Hastaneye kaldırılan ve yoğun bakımda olan Ünlü tedavisi sürüyor.
Konya'nın Ereğli ilçesinde oyun oynamak için arkadaşlarının yanına giden sekiz yaşındaki Umut Ünlü, sokak köpeklerinin saldırısına uğradı. Hastaneye kaldırılan ve yoğun bakımda tedavisi devam eden çocuğun babası şu açıklamayı yaptı.
Ağustos Salı günü saat on ile on bir arasında meydana geliyor. Ben evde değildim, çalışıyordum. Eşim de tarlada yukarıya çıkmıştı, yani çocuğun yanında değildi. Çocuk bir anda sokağa tek başına çıkmış, camiden gelmişti zaten. Orada gezinirken köpekler şeyine, saldırısına maruz kalıyor. Biraz cebeleşiyor tabii, çocuk bağırıyor. Oradaki komşunun bir tanesi sesini duyuyor. Geliyor bakıyor, bir hanımefendi geliyor. Bakıyor dört tane köpek olduğu için müdahale edemiyor tek başına, korkuyor. Oradan oğlunu çağırıyor. Oğlu bir şekilde geliyor, elinde bir dirgenle, sopayla köpekleri uzaklaştırıyor. İşte oradan ambulans aranıyor. Ee, oradaki yardım eden kişi zaten sağlıkçıymış. O anda orada evinden serum getirip takıyor. Ambulans geliyor, getiriyor. Ee, o anda bana da haber veriliyor. Ben zaten şeye gittim. Ee, çocuğumu da orada gördüm acil girişinde. Yani dört tane köpek saldırdığı için çocuğun tepeden tırnağa her tarafı kan içinde. Çok yarası vardı. Oradan da buraya sevk ediliyoruz. Konya Şehir Hastanesi'ne. Dört gündür de burada yatıyoruz. Şu anda doktoruyla görüştük. Ee, önceki günlere nazaran bir nebze daha iyi dedi. Hiçbir hayvana da zarar vermiş değilim. Zaten ben hayvancılık yaptığım için evimde kedim, köpeğim, kuşum, her şeyim var yani gelip bakabilirler. Bu çocuğum da benim e, hayvanların içinde günlük akşamları buzağların sütünü emdiriyor. Yeri geliyor altına giriyor. Yani o kadar yakın hayvanlara. Biz hayvan düşmanı falan da değiliz. Hayvanları öldürmesini de istemiyoruz. Bizim tek isteğimiz hayvanların bir araya toplanıp bir şekilde bir barınaklarda bakılması lazım. Psikolojisi şu anda zaten bozulmuştur o çocuğun, travma geçiriyordur. Artık o sağlık durumu düzelecek, öbür psikolojik desteği daha sonra alacak herhalde.
Haber bültenimize spor haberleriyle devam ediyoruz. Akdeniz Belediye Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol Takımı Türkiye Basketbol Ligi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ikinci ligde yer almaya hak kazandı.
Akdeniz Belediye Spor Kulübü Tekerlekli Sandalye Basketbol Takımı Türkiye Tekerlekli Sandalye Basketbol Ligi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ikinci ligde yer almaya hak kazandı. Akdenizli ekip Antalya'da oynanan playoff maçlarında ikinci lige çıkma şansını averajla kaybetmişti. Akdeniz Belediyesi'ne gönderilen yirmi beş Ağustos iki bin yirmi iki tarihli resmi yazıdaysa Çanakkale Boğazgücü Engelliler Spor Kulübü'nün iki bin yirmi iki yirmi üç sezonunda üçüncü ligde faaliyetlerini sürdürme kararı alarak Çanakkale ekibinin almış olduğu ligden çekilme kararı sonucunda Akdenizli ekibin iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç sezonunda ikinci ligde yer almaya hak kazandığı belirtildi.
Çiçeğimiz var bizim zaten.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen Kickbox yaz kursu gençlerden yoğun ilgi görüyor.
Mersin Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından düzenlenen Kickbox yaz kursu gençlerden yoğun ilgi görüyor. Yenişehir Belediyesi Spor Salonu'nda gerçekleştirilen antrenmanlara sekiz on bir yaş grubu öğrencilerle on iki yaş üstü öğrenciler katılıyor. Haftada üç gün gerçekleştirilen çalışmalar hakkında bilgi veren kickboks ve Muay Thai antrenörlerinden Fatih Kaya, hedeflerinin sağlıklı ve dinç çocuklar yetiştirmek olduğunu söyledi.
Biz şiddete aslında karşı teknikler de öğretiyoruz burada ama amacımız sporcu yetiştirmek. Yani çocukların birçoğu yönlü geldiler ama biz burada sporcu yetiştiriyoruz. Güzel bir nesil yetiştiriyoruz. Sağlıklı, dinç çocuklar yetiştiriyoruz. Hedefimiz bu.
Benim amacım aslında kendimi korumak. Ee, ülke şartlarından dolayı ister istemez kadınların kendilerini bir takım dövüş sporlarında kendilerini korumaları gerektiğini düşünüyorum.
Ya ben aslında en başta kendimi savunmak için hani e, herkesin bence en azından bir tane kendini savunma sporu öğrenmesi gerekiyor. Aynı zamanda kickbox ilgimi çekiyor. Hani tekmeler, yumruklar, dövüşmek e, falan ilgimi çekiyor.
Burada milli takıma yetişmek istiyoruz. Güzel kendimizi savunup güzel bir arkadaş ortamında spor yapmak istiyoruz.
Yeni sezona hazırlanan Mersin İdman Yurdu Bolu'daki son hazırlık maçında üçüncü Lig temsilcisi Beyoğlu Yeni Çarşı Spor'la karşı karşıya geldi. Karşılaşmayı Mersin İdman Yurdu kazandı.
Yeni sezona hazırlanan Mersin İdman Yurdu Bolu'daki son hazırlık maçında üçüncü Lig temsilcisi Beyoğlu Yeni Çarşı Spor'la karşılaştı. Karşılaşmayı Mersin İdman Yurdu Abuzer Toplu ve Umut Aydın'ın golleriyle iki bir kazandı. Mersin İdman Yurdu hazırlık maçlarıyla yeni sezona hazırlanırken transfer çalışmalarına da devam ediyor. Son yirmi dört saatte kulüpten üç yeni isim daha açıklandı. Defans oyuncusu Alper Ömer Tatlısu, kaleci Okan Kaynak ve kanat forvet Volkan Okunak'la anlaştığı duyuruldu. Mersin İdman Yurdu yeni sezonun ilk maçında üç Eylül tarihinde evinde Amasya Spor'la karşılaşacak.
Bültenimizin sonuna geldik. Günün haberleriyle ajandada görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.